Aşağıdaki sözlerle yay ayraç içerisinde verilen ifade oluşacak şekilde cümleler kurunuz. Bakalım birincide gerçekleşmemiş beklenti oluşsun istiyor. Nasıl olacak? Bakıyoruz arkadaşlar. A. Ankara'dan gitmeden önce nokta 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 ne diyebiliriz gerçekleşmemiş beklenti oluşması için? Mesela Anıtkabir'e 1 E gideriz sanmıştım dedim. Demek ki bu beklenti gerçekleşmemiş, gidilmemiş. B'ye baktım. Terk edilmiş alışkanlık diyor. Çocukken her hafta sonu nokta nokta nokta. Ne diyebiliriz? Maç yapardık diyebiliriz. Terk edilmiş bir alışkanlık. Artık yapmıyormuş demek ki her hafta sonu. Yapardık. Bu tarz etkinliklerde arkadaşlar her zaman söylüyorum ama yine tekrar edeyim. Belli bir doğru cevap yoktur. Kişiden kişiye cevaplar değişebilir. Önemli olan bana istediği anlamı oluşturmaktır. Mesela terk edilmiş alışkanlığı ben farklı bir şekilde de tamamlayarak oluşturabilirim. Bu şekilde de oluşturabilirim. C'ye baktım. Tahmin cümlesi diyor. Hava bugün çok soğudu. Akşama diyelim tahmin olsun diye. Akşama kar yağabilir. Yani tahmin ediyor. Yağabilir. Nokta. Bunu da geçtim. Ç. Bugün bu ödevi dedi. Nokta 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 gereklilik cümlesi. Diyelim ki mutlaka bitirmelisin diyelim. Bakın bitirmesi gerektiğini söyledi. Gereklilik anlamı kurdu. D'ye baktım. Her gün birkaç saat nokta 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 öneri cümlesi olsun. Yine melimalıyla yapabiliriz bunu. Her gün birkaç saat yürüyüş yapmalısın. Bu bir gereklilik değil ama bir öneri sağlık için. Birkaç saat yürüyüş diyelim yapmalısın dedim. E. Olumsuzluk cümlesi diyor. Beklediğim kargo diyelim ki hala, bakın hala derken 2A'da düzeltme işareti, yani bir başka da işte şapkalı yazılır. Hala gelmedi. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış olduk.
Aşağıdaki cümlelerde verilen yargılar doğruysa karşılarında verilen kutucuğa D, yanlışsa Y yazınız. Hemen bakalım. A. Bu konsere birlikte gideceğimizi düşünmüştüm cümlesinde gerçekleşmemiş beklenti anlamı vardır. Evet, öyle düşünmüş ama bu gerçekleşmemiş. Dolayısıyla gerçekleşmemiş beklenti. Buraya D yaptım. Şöyle biraz daha kalın yapayım. B. Bu sene artık şu sınavı kazan cümlesinde tahmin anlamı vardır. Burada biraz sitem, kızgınlık var ama tahmin yok. Dolayısıyla yanlış dedim. C. Kazandıklarının bir kısmını ilerideki günler için kenara ayırırsan iyi olur cümlesinde öneri anlamı vardır. Evet, böyle yaparsan iyi olur dedi. Bu benim önerim diyebilir. Dolayısıyla öneri anlamı vardır. Doğru dedim. Ç. Yıllardır bu köyde ne elektrik ne su var cümlesinde olumsuzluk anlamı yoktur. Yanlış bir yargıdır arkadaşlar. Bakın elektrik de yok, su da yok. Demek ki olumsuz bir durum bu. Yanlış dedim. D. Ben de uyumadan önce mutlaka kitap okurdum cümlesinde terk edilmiş alışkanlık anlamı yoktur. Hayır. Bu da yanlış. Çünkü bakın diyor ki uyumadan önce mutlaka kitap okurdum. Eskiden okurdum, şimdi okumuyorum. Bu alışkanlığı terk ettim diyor. Dolayısıyla yanlış bir yargı. Terk edilmiş alışkanlık anlamı var. E. Cumartesi günü ailece sinemaya gitmişler cümlesinde tahmin anlamı vardır. Hayır, burada bir tahmin yok. Yapılan bir şeyi ortaya koymuş. Bence gitmişlerdir deseydi tahmin olabilirdi ama burada tahmin yok. Buna da yanlış dedim. Doğru, yanlış, doğru, yanlış, yanlış, yanlış şeklinde sıralandı etkinliğimiz. Aşağıdaki cümleleri verilen anlam özelliklerine uygun olacak şekilde düzenleyiniz. Bakalım A'da odasını her zaman düzenli tutardı cümlesini olumsuz cümle şeklinde düzenleyin dedi. Buraya ne diyebiliriz? Odasını hiçbir zaman düzenli tutmazdı şeklinde yapabiliriz. B'ye baktım. Aylin her hafta tiyatroya gider cümlesini terk edilmiş alışkanlık cümlesi şeklinde düzenleyiniz diyor. Şöyle diyebiliriz. Aylin üniversitedeyken her hafta tiyatroya giderdi. Az sonra hepsini yazılı şekilde göstereceğim toplu olarak. Şimdi sözlü olarak söyleyelim, bizim için yeterli. C. Aylardır istediğim oyuncağı doğum günümde almış cümlesini gerçekleşmemiş beklenti cümlesi şeklinde düzenleyin dedi.
Şöyle diyebiliriz. Aylardır istediğim oyuncağı doğum günümde alır diye düşünmüştüm veya alır sanmıştım diyebiliriz. Gerçekleşmemiş beklenti yaparız. Ç'de sen de bu yaz evini boyatırsın artık cümlesini gereklilik cümlesi şeklinde düzenleyiniz. Şöyle yapabiliriz. Sen de bu yaz evini boyatmalısın artık. Olur. D'ye baktım. Uyumadan önce dişlerini mutlaka fırçalamalısın cümlesini öneri cümlesi olacak şekilde düzenleyin. Şöyle yapabiliriz. Uyumadan önce dişlerini mutlaka fırçalarsan iyi olur diyebiliriz veya dişlerini fırçalarsan iyi olur şeklinde öneri haline getirebiliriz. E'ye baktım. Bu sene tatilini Ayvalık'ta yapacakmış cümlesini tahmin cümlesi şeklinde düzenleyin dedi. Şöyle diyelim. Bu sene tatilini Ayvalık'ta yapacağını düşünüyorum şeklinde olabilir. Şimdi bir de toplu olarak az önce söylediğimiz cevapları görelim. A'yı nasıl düzenlemiştik? Odasını hiçbir zaman düzenli tutmazdı. B'yi Aylin üniversitedeyken her hafta tiyatroya giderdi. C'yi aylardır beklediğim oyuncağı doğum günümde alacağını düşünmüştüm. Ç'yi sen de bu yaz evini boyatmalısın artık şeklinde düzenledim. D'yi uyumadan önce dişlerini fırçalarsan iyi olur şeklinde. E'yi de bu sene tatilini Ayvalık'ta yapacağını düşünüyorum şeklinde düzenledik. Etkinliği böylece tamamlamış olduk arkadaşlar.